Tamam. Yalanı bırak. Yalanı bırak. Bu sefer olacak. Bu sefer olacak. Benim kısım geliyor. Mipan, Yakakus, nam nam na. Ananı
Излечи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим.
Bir bak bakayım Arda Kral nasıl bakıyorsun? Bir bak bakalım. Oh, sik. Oha!
Beni kör et.
Niye abi?
Allah'ım beni kör et, kör.
Neden kör olmak istiyorsun?
Allah'ım beni kör et, kör.
Bağırma be önce. Çok bağırıyorsun.
Beni kör et. Allah'ım beni kör et.
Abi kör.
Beni kör et.
Abi etmesin niye?
Ay kör oldum.
Hayır olmadın, gözlerin kapalı.
Kör oldum.
Abi bağırma.
Kör.
Olmadın, gözün kapattın.
Göremiyorum.
Gözünü kapattın.
Arif. Şehmuz göremiyorum. Kör oldum.
Onlara ihtiyacı yok, gözün kapalı şu an. Çağırma adamları boşu boşuna.
Şehmuz, Arif kör oldum, kör.
Lan olmadın, kör olmadın. Gözün kapalı.
Kör oldum, göremiyorum Veli.
Veli çağırma, Veli. O hareketler. Abi bak, kör olmadın, kör olmadın.
Mustafa.
Çağırma Mustafa, ihtiyacı yok. Kaç kişi yaşıyorsunuz siz evde?
Kör. Kör oldum,
Abi olmadın, gözlerin kapalı. Gözünü bak, beni bir dinle. Gözünü aç bir. Gözünü aç.
Mustafa.
Gözünü açarsan göreceksin.
Şehmuz kör oldum.
Çağırma Şehmuz'u.
Göremiyorum. Allah'ım gözlerimi aç.
Allah'lık değil bu. Sen açacaksın gözlerini. Gözlerini açarsan görürsün. Açtın gör.
Benden önce
Ver. Ver. Yoksa
el alem el alem.
Oldum abi. Gel bakayım. Of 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 of. Of. Gül bakayım bir kas. Aa siktir abi. Nereye? Ha. Hop. Hop. Düştüm abi. Hop. Hadi hop. Hadi bakalım.
Yarına boşta olan varsa Kocaeli'de cenaze ağlama işi aldım.
Niye böyle konuşuyorsun kardeş ya sen? Mesela bak şöyle.
3 kişi Üst baş yırtmalı olacağından eski elbiselerinizi giyip de gelin.
3 kişi istiyor. Üst baş yar abi bak bak
Merhumun oğlu cenaze sonrası yeni elbise alacak.
Tamam.
Yalnız bayılma numarası yapabilen varsa benden uzakta bayılsın.
Kaçırdım amına koyayım bunu. Bunu geç. Benden uzakta görünce gülüyorum abi.
Görünce <laughs>
Annen yanımda. <laughs> Annen yanımda. Ha?
Abi şaka yapmıştım abi. Ya ananı sikeyim abi, vallahi şaka, ananı sikeyim. Abi dondurma dökülüyor.
Dondurma aldım kendime ya.
Abi eriyor dondurma abi.
Vallahi yalamayı çok seviyorum.
Ye başla artık abi. Abi bak parmak arandan geçiyor şu an dondurma. Görüyor. Abi bak ye şunu ye. Ye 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 ye. Abi her yerine bulaştırdın ya.
Böyle mi yalıyorsun?
Çok severim.
Her yerine bulaştırdın ya. Her yerine değdi dondurma.
Dondurmayı.
Eridi hep.
Dondurmayı başka?
Çikolata.
Çikolatayı da mı yalıyorsun?
Ya. Bak bak büyük parça ya.
Isırıyorum.
Isırıyorsun. Dondurmayı ama her tarafına batırdın.
Önemli değil, batırdım.
Ne önemli değil. Her yerin gitti. Abi her yerin sıçra. Ne oluyor lan? Oğlum TikTok çekiyorsunuz. TikTok lan oğlum altı üstü TikTok çekiyorsunuz lan. Kardeşim intikamını mı alıyorsun? Bastonunu la.
Ben feministleri de anlamıyorum. Kadın erkek eşittir diyor. Ben hiçbir kadının hiçbir erkeğin eşit olduğunu görmedim güzel kardeşim. Bence kadın daha üstün. Düşünsene. Sağ ayağının altında cennet. Hangi erkeğin sağ ayağının altında cennet?
Abim oradan bir 250-300 gramlık sarsa. Bu videoya bu şarkı tam gitmemiş ya. Bak buna ne olur aslında biliyor musun? Bak.
Bugün soru soruyoruz.
Erkeklere Evet.
Tamam.
Sarışın mı?
Esmer mi?
Bunu benim demem lazım ama.
<laughs> Şimdi ikinci soru. Kandırılması kolay kız mı?
Yoksa zor kız.
Zor.
Dansçı mı?
Zoru seviyorum.
Sporcu mu?
Sporcu.
Bir de cidden kısa boylu kızlardan mı hoşlanıyorsunuz?
Evet kanka, ben cevaplarım.
Ya şimdi sen cevap vereceksin, sen de ötecek abla o zaman.
Siz böyle beğeniyorsunuz bir kızı, tamam mı? Merhaba çok güzelsin falan yazıyorsunuz böyle.
Hı-hı.
Sonra?
Sonra?
Yazmıyorsunuz, görüldü atıyorsunuz.
Neden?
Evet.
Neden?
Çünkü oluyor arada.
Sizi peşinden sürükleyen depresif kız mı? Yoksa her dakika sizle eğlenen eğlenceli kız mı?
Yani her dakika...
Cevabı belli.
<laughs> Evet şimdi...
Abla sen atlayacak mı böyle? Cevabı belliyse sorma.
Ben kız mı? Kendi halinde güzel kız mı?
Asla.
Fenomenler çirkin yani.
Abla izin ver ya. Düeti ben ne yapıyorsun?
Düete bekliyoruz.
Düeti bekliyorsun, ben konuşmuyorum ki.
Bir arkadaşımız videonun altına abi bağırmasan.
Allah Allah.
Ay kulak ne? Kulak iflas bende demiş.
Öyle mi?
Arkadaşlar gerçekten bağırıyor muyum? Ya siz nasıl konuşuyorsunuz bilmiyorum. Normal ses tonum bu. Bağırmıyorum.
Herhalde. Kanka anlamıyorum. Ananı Lan komik mi lan? Komik mi?
Usta. Usta ne oldu bu kola, anlat bana. Usta kim yaptı bunu sana?
Ustanın kolu gitmiş, daha yeni mi görüyorsun? Adam iyileşmiş bile.
Bu kol önemli değil. Önemli olan sensin Bilal, sen!
Niye vurdun?
Artık zamanı geldi Bilal.
Neyin zamanı usta? Neyden bahsediyorsun sen?
Ne oluyor?
O öyle bir zaman ki usta olmanın zamanı geldi.
Hı?
Ve ilk görevin de bana bunu yapanlardan hesap sormak.
Güzel.
Bu görevi bir tek sana verebilirim.
Allah Allah. Niye?
Usta ben anlayacağımı anladım. Sen kendine iyi bak yeter.
Tamam o zaman iyi. Anladıysan iyi. Yardır bro.
Cellatınız olmaya geldim lan.
Kanka cellatçılara çok laf yapma da şimdi sıkıntı olmasın ha.
Lan ne diyor oğlum bu ya? Baki ben kendimi yoramam, hallet kardeşim şunu.
Kardeşim bakayım. Anana ooo. Oo. Silah kanka, silah başta neyse. Tamam. Güzel.
İntikamını aldım usta.
Usta diğer kolun yarısı nerede usta? Usta diğer kolun yarısı nerede usta? <laughs> Usta ne oluyor usta? Ya Allah.
Beni kimse güldüremez.
Ablacım zaten buradaki ironiyi sen anlamamışsın.
Ben güldürürüm. Hayır, güldüremez.
Üzücü bir haber vereyim sana. Hani ne yazık ki anlamamışsın.
31.
Yapacak bir şey yok yani. Umarım anlarsın yani. Seni aldattım. <laughs> Seni seviyorum aşkım. Gerizekalı. <laughs> Duymadım. <laughs> Ananı sikeyim duymuş. Ananı sikeyim duymuş ya. Abi yapma. Abi gözünü seveyim uğraştım. Lütfen. Has siktir. Kral yetişemedim, affet. Olmaz.
Kalbim yaralı,
Evet.
gönlüm yaralı.
Aynen. Oha! Yuh! Kanka saçlar iyi uzamış ha. Şaka yok. Şaka.
Savaş mı istiyorsunuz? Savaşırız. Siz sizsiniz, ben benim, siz hepiniz, ben tekim. Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi.
5, 6, 7, 8. Dance with me in my backyard, boy. Looking super fine in your corduroy.
Hastayım, evde yatıyorum bir tanem. Nasıl görüyorsun? İnanmıyor musun bana? Arkama mı bakayım? Abi. Dalga mı geçiyorsun lan?
Adın ne? İyiymiş.
Aynen.
Dalga geçmeyecek misin?
Niye geçsin?
Abim 3 harflerle dalga geçme demişti.
Ha.
Kırmızılar bende, maviler sende.
Tamam. Tamam. Ich kann es nicht ertragen. Ich liebe dich, down ging's. Ya of! Of! Olmuyor bunu. Aynen öyle abicim. Doğru yoldasın. Yolundan şaşmayacaksın abicim. Abi yapma. Yapma, yaramaz. Yapma. Abi yapma bak. Harbiden yaramaz. Bak çok ciddiyim. Bunlar gelip geçici şeyler abicim. Yapma. Yap. Aynen öyle. Yol ver şeytana. Ver müziği bir. Hop. Allah bak bak nasıl mahvoldu şeytana bak. Bak bak. Yok oldu şeytan. Helal be sana. Helal lan. Yol. Eşin ve çocukların mı? Annem babam. Kanka artık eşin çocuğun olmuş ya. Sen zaten kararını vermişsin yani. Çok belli. Seçeceğin şey çok belli kanka. Lan kafana niye sıktın? Kafana niye sıktın? Lan.
This is what you need to do to make your organic tomato soup flavorful.
Heh. Tamam.
Add some salt.
Koy kanka tuz. Ay ananız kanka, kaşık düştü içine.
Mix it well together.
Kanka içinde kaşık kaldı.
And now you can eat it safely.
Lan içinde
Man, I'm finna whip this hoe.
Girl! Olduğuna inanamayacaksın. Look at this. This is my mascara.
Ne olursun.
I'm doing makeup.
Ne olursun.
Bunun adı Maybelline Big Shot girl. Big Shot.
Aşk mı para mı? Ya benim için para. Hani benim için para. Tabii insandan insana da değişir yani şimdi. Kimisi aşk ister, kimisi... Ha, benim için para. Hani bilemem yani. E madem kendi seçeneğini oluşturabiliyorsun, niye bir saattir bizi yoruyorsun?
Make your own smoothie at home.
Aynen.
Take an ice cream, remove the stick, add 20 grams of fruits with the milk, blend it well together, and now you can prepare yourself for a healthy journey.
Kanka hala çubuk içinde. Çubuk içinde kanka. Koyma diğer malzemeleri. O çubuğu da çıkarman lazım. Hala içinde. Kanka blenderdan geçirme. Hayır içme oğlum, içinde çubuk kaldı.
Abi evde canavar var. Salonun ortasında canavar var abi. Gözünü seveyim bir şey yap. Bak çocuk nasıl korkuyor. Dua mı ediyorsun abi? Dua... Aha. Aha. Allah aldı canını. Hadi bakalım. Hop. Alemin. Bu kadar basit abicim. Bu kadar basit. Abi kaç, bisiklet geliyor. Abi kaç, bisiklet geliyor. Çekil. Çekil. Kaç abi kaç. Niye üstüne sürüyorsun lan? Niye üstüne sürüyorsun? Ha? Ha, dans mı ediyorsun? Severek evlilik mi? Görücü usulü aile baskısı mı? Abi severek evlilik tabii ki de ya. Ne bileyim, aile baskısıyla nasıl olacak yani bilmiyorum. Sıkın. Abi sen niye sürekli kafanı sıkıyorsun? Ne şimdi ikisi?
5 saniye içerisinde senin cinsiyetini tahmin edeceğim.
Tamam.
Ama ilk önce senden bir söz vermeni istiyorum.
Biraz zor olacak ama söyleyeyim.
Eğer bilirsem bu videoyu beğen ve beni takip et.
Tamam. Tamam, söz. Söz veriyorum.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Aşırı heyecanlandım ha. 1. Aynen.
Senin cinsiyetin erkek.
Ah siktir oğlum.
Dişi bülbülü altın kafese koymuşlar.
He. Ne demiş?
Ayşe'nin kocası dubleks kafes alıyor demiş.
<laughs> Lan fermuar açık kalmış. 2 saattir böylesin 2. İnsan bir dikkat eder lan. Biz mi söyleyelim ha? Söyle. Ha sor ha. 2. Bak oğlum yanlış anlıyorsun. Bak alakası yok. Yanlış kaybolayım. Nereye kaybolayım? Ha amına.
Evet, siz benim gerçekten kızlarımsınız. Gerçekten bir kızım olsa sizler gibi severim yani.
Ya.
Emin olabilirsiniz bundan.
Gerçekten mi? Ya.
Duygulandım.
Ben de. Ha bak. Şeytan yine yavaş yavaş geliyor. Yavaş yavaş aklına gelecek şeytan bak. Hop. İyi gördün lan parayı. Şşş. Harbi iyi gördün ha. Bir de hissettirmeden çekiyor, anladın mı? Bak bunlar uzmanlık. Şşş. İyi misin lan? Şşş. Abi çocuk yanıyor. Abi. Abi çocuk yanıyor, yardım et. Abi paralı diye ölmesin abi, yardım et çocuğa. Ne yapıyorsun abi? Nereye gidiyorsun? Kayınvalidem, annem. Abi şimdi zor. Da yani. Ne mi? Hayır kafanı sıkma abi. Abi ona niye sıktın? Abi ona niye sıktın? Niye? Ne suçu vardı onun?
Bruh, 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 bro.
Sonunda bekledim gün be. Hadi göster be sevgilini, hadi be.
Kadın katillerini tutuklayın çünkü onlar dışarıda
Ya niye kandırıyorsun? Ben bugünü bekliyordum yıllar. Evet, kapalı bir arenada ölümüne kavga edeceğim canlıları seçiyorum. Başlayalım. Öncelikle sikik bir somon balığı. <clears throat> Büyük ihtimal sudan çıkıp bana böyle tokat atmaya falan çalışacak ama yakalarsam onu var ya pat amına koymuş olurum. İkinci rakibim <sighs> amına koyduğumun boynuzlu kurbağası. Büyük ihtimal bana böyle dil falan atmaya çalışacak ama var ya pat amına bir koyarım onu. Üçüncü olarak amına koyduğum babunu. Bunların hiçbir olayı yok. Sıfır. Tamamen şov. Beni büyük ihtimal ısırmaya falan çalışacak dişleriyle. Tam ısırmaya çalıştığında kaçıp boynunu tutarsam geldiği yere gönderirim amına koy. Son olarak Arda Kral. Benden güçlü olabilir, kuvvetli olabilir, büyük olabilir. Fakat onun da bir zaafı var. Karşısına geçtiğim anda acılara yürüyor dansını yaptığım anda o da büyük ihtimal şöyle dans etmeye başlayacak. Dans etmeye başladığında bir vuracağım var ya var yok olur. Siyahiyim beyaz mı? Abi bak işte aha bunda tercih yapamazsın. Bunda tercih yapamazsın abicim. Abi onları sıkma. Abi tavana niye sıktın peki? Abi sen niye illa bir yerlere sıkıyorsun? Sıkma artık bir yerlere abi, yeter ya. Nasıl erkeklerden kaslı, BTS çocuğu, tatlı, bad boy. Allah Allah, nasıl bir şey çıkacak lan merak ettim. Göster bakayım kendini. Gel bir gel göster. Ah siktir lan.